Acı acı vallahi acı. Bak gözümü kıstırdın ya.
Bir daha aç, bir daha aç.
Bitik yapıyor.
Komik yap, komik. Komik yap.
Aşkım yok yapma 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 yok. Gözümü acıttın bak gözümü sıktın gözümü sıktın. Gözümü
Makyajın akıyor ama şu an. Ama şu an terliyorsun ve makyajın akıyor.
Ben güzel yapmak istedim seni.
Şey yapsana, üç tane. Aşkım
Aa gözüm gözüm. Gözüm üstüne yapıştı. Aa.
Aa, dur. Ya kanka bu kontür yetmez. Kontür
Yemin ederim acıtıyorsun bak. Aşkım. Ya Cansel. Gözümü acıtıyorsun ya.
Diğer tarafa da yapamam. Şey gibi hani anladın mı?
Yapıştırdın çocuğa kirpik.
Diğer tarafına da.
Bak bana. Bana bak.
Sakin olun. Ve kolum bağlı şu anda.
Aşağıya bak.
Gel bak.
Ayna bakmasın.
Güzelsin.
Alayım mı? Hadi ya.
Dur. Gel ben göstereceğim. Gel.
Yapıştı gözüme yapıştı.
Biraz daha yap, biraz daha.
Niye kurtarmıyorsun?
Biraz ben de alayım.
Neden Luka'yı yazdığınızı neye yoruyorum? Şunu da söyleyeyim. Yarın öbür gün gelebilecek linçleri önlemek için bunu söylediğini de buraya kalıbımı basarım. Bu kadar da eminim. Çünkü benim bu evden gitme sebebimin Buse olduğunu herkes anladı. Herkes biliyor bu evdeki. Yarın öbür gün herkes izlediğinde de anlayacak. Bu kadar da net.
Senin şu an bir kinin var mı dostum?
Gram yok. Ben sadece konuşmam gereken konuları konuşamadığım için dışarıdayken, bu evde olmadığım için ve o günün hüznüyle şu an burada kendimi açıklıyorum.
Yo, bu hakkın zaten. Bu hakkın.
Açık ve net bir şey soracağım.
Tabii ki de lütfen.
Ya şimdi bu konuşmalardan ben bir şey sezimliyorum ama sen tamamen bitirdin mi Buse'ye karşı tüm duygularını?
Abi, Buse'ye karşı bir şey hissediyorsam şuradan şuraya yürümek nasip olmaz.
Çünkü neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Çünkü bazen bu kadar keskin ve hararetli konuşunca ne oluyor biliyor musun?
Ben böyle bir adamım ama.
Ne oldu?
Ne oluyor biliyor musun?
Sen şey diyorsun, yediremiyor falan mı muhabbetine giriyorsun?
Şu oluyor. Yani bitirememiş içinde, Evet, olabilir mi?
hala kızgın içinde bir şeyler.
O yüzden sordum. Eğer seni kusura bakma.
sana hak veriyorum. Yok, estağfurullah canım.
yani Algıladığım şey.
Sana hak veriyorum ama Ozan abi de burada beni bayağıdır tanıyan bir insan. Ben böyle konuşurken kendi kendime sinirim katsayım gitgide artan bir insanım. Maalesef ki benim kötü huyum bu.
Normal bir şey.
Hatta bazen titrerim de yani gala günü görmüşsündür ben. Konuşurken titrerim de yani.
Bu normal olabilir.
Bu ona karşı herhangi bir hissimin olmamasıyla alakası yok. Ona karşı...
Anladım. Tamam, okey.
Hani Ufak bir hissim bile yok.
bu kadar net. Tamam.
Ne diyorsun sen ya?
Tamam yok yok yapmıyoruz Tuba.
Niye?
Böyle de kazanabilir. Yüzünün güzelliği yeterli.
Hayatım açılacak.
Kapat gözünü.
İstemiyor musun?
Ya sakallarımı niye bozdun peki? Sakallarımı ne istiyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Bakın bunlar boşta kullanmak isteyen varsa bence Cansel kullanır.
Ya beni erkekler evine gönderir
Bana peruk lazım.
Ruj lazım ya. Ruju olan.
Ruj ya.
Ben de var.
Ruj yok. Hayır hayır ruj falan istemiyorduk.
Bana da ruj lazım.
İstemiyorum.
Ama güzelleşmen için.
Ben güzelim zaten.
Niye böyle oluyor ya?
Del oraya.
O bana vermedi. Doğru ben
oraya del. Oradan.
Olmuyor çamur.
Allah'ım ben herhalde.
Çocuğumun suratı.
Gözlerim yapıştı. Siz iyi misiniz ya?
Sen niye gözü çıkacakmış gibi davranıyorsun? Fırça ucunda
Aynaya bakabilir miyim? Bir durun.
Bakabilir miyim? Yani.
Şu elime çiçek bırak.
Al kanka.
Kontür paletini çıkart kanka.
Dur ya taş şey var mı sizde?
Yok bizde hiçbir şey yok.
Yukarı bak.
Ay oldu.
Ne söyleyeceğim? Şunu niye böyle yaptın? Çok yoğun makyaj olmuş.
Aşkım durur musun?
Şimdi çiçeğim neydi?
Sen gitme dedin diye değil.
Dedim diye sen de. Sen dedim diye Gitmekten vazgeçtin.
Değil. Ben Diz çöktüm.
Hayır.
Çok yalvardın. Kıyamadım diye.
hayır, yok Hayır, ben gitme dedim diye ve bu sert bir üsluplu uyardım diye seni, sen de gitmekten vazgeçtin.
hayır, Gözle kır.
Hayır öyle.
Ya eğer izin verirsen kızlar tarafına gidebilir miyim? Olur da hani Oğulcan'ın düğün planlaması vesaire. Süpersin.
Ne olur yani ben dediğim için gitmesen ne olur?
Arkadaşlar görüşürüz.
Sen dedin diye. Sen dedin diye. Sen ne dersen o vur masaya yumruğunu.
Masa yumruğa vurmaya gerek yok biz. Zaten yapıyoruz.
öyle Demiyordun mutfakta.
Yapacağımız. Ne diyordum?
Öyle demiyordun.
Ne söylüyordum?
Diyordun ki erkekler işte şey, erkeklerini öyle gösterme.
Hı.
Ben sertmişim gibi gözükeyim. Ama.
Bir şey diyeceğim, sen iftira diye falan ne hangi başladın yani?
Kayıtlar var.
Hayır. Yavrucuğum ne, rüyanda falan mı gördün? Sen rüyanı falan karıştırıyorsun herhalde. Geçen rüya görmüşsün ya.
Ha, o rüyanın hesabını da soramadım senden.
Nasıl yani?
Bir şey söyleyeyim ama aynı, ikimizin de aynı gece o tarz bir şey görmesi.
Evet. Evet doğru söylüyorsun.
Dikkat et gezip dolaştığın yerlere.
<laughs> Aynen, kumpasa düşebilirim yavrucuğum.
Duydun mu beni? Yok hiç kumpas mumpas görmem yani.
Nasıl yani? Bir şey olsa şimdi kumpasa düştüğüme inanmayacak mısın?
Bir şey Söyleyeceğim.
yani?
Sen şimdi detaylı anlatmak istemiyorum da rüyanı.
Çağrı harbiden oldun ama. Harbi oldun yani.
Sen kendi...
Çağrı yıllardır bugün için yaşamış gibisin.
Hadi ben tatlı oldum.
Aşkım kaşın... Ya gözünü yapayım ben senin kaşını çıkar.
Efsane yakıştı.
Teşekkür ederim.
Makyajı kaldırıyor suratı.
Bu senin güzelliğin.
Buse'ye kırmızı ruj lazım kanka. Bordo kırmızı.
Kırmızı veremem Koyu verebilirim.
Ya salak mısın?
Koyu ver.
Aşkım Allah aşkına güzel yaptın ben sana ya.
Koyu ver kanka, bunlar açık renk olmuyor.
Aşkım lütfen ya.
Ben sürdüm ama sevgilim.
Aynısını ver, farklı ver.
Oğlum abi. Bizim kız bizim diyecek bir olay kalmamış.
Zaten sıra Mesut'ta.
Abi bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar.
Mesut! Artık beni istemiyoruz, Oğulcan'ı istiyoruz.
Bunu vereyim mi?
Artık Oğulcan'ı istiyoruz, beni istemiyoruz.
Geldiğinde bin pişman olabilirsin bence. Ya
Yok zaten ben böyle bir şey...
Oğulcan Recep İvedik'e benziyor.
Gideyim orada yargı dağıtayım biraz. Gideyim mi? Robotçum. Teşekkür ederim. Kendi hür irademle ya ben bir şey yapamayacak mıyım?
Bu ilişkide kimin sözü daha ağır basıyor? Tabii ki de senin.
Benim değil mi?
İkimizin de.
Tam benim.
İkimizin de.
Tam ikimizin de ama senin birazcık, benim daha çok.
Benim daha çok değil mi?
Sen dedin.
Sen niye beni kılıbıklaştırıyorsun çiçeğim?
Ben sana kılıbıklaştırmıyorum. Sen böyleydin zaten.
Niye hanım köylü yapıyorsun beni?
Yo, sen hep böyleydin.
Ben hep böyle miydim?
Yani bana karşı hep böyleydin.
Tam sana karşı biraz şey olabilirim yani.
Hiç sert olmadın ki bana.
Tam sana kıyamıyor olabilirim de sen.
İşte tamam, bu benim hoşuma gidiyor. Niye sert olasın ki?
Tam da niye beni hanım köylü sıfatına, kılıbık sıfatına soktular yani?
Ol ne var? Hanımın köyündenim de. Bu kötü bir şey değil ki.
Ne iç güveysi miyim ben? Hanımın <laughs> köyündeyim bu ne böyle?
Ne olacak yani hanım köylü olsa?
Tamam bir şey söyleyeceğim. Yani halin vaktini ise, durumunu ise iç güveysi olurum yani.
<laughs> Olur, gel.
Hanım köylü de olurum. Valla miras falan var mı hiç?
Bugün eşyalarını
Öyle bir şey falan. Hı?
pılını pırtını topla gel bize.
Olur tamam. Daha var mı dairemiz var, apartmanınız falan?
Var.
Tarlanız, marlanız falan.
Tabii canım.
Hı?
Ne diyecektim?
Antalya'da bir villanız falan var mı?
Var.
Ben severim villaları biliyorsun.
Ha.
Ne oldu? Ne söyledim şimdi? Ha şimdi ne söyledim? Ne oldu?
Ben villaları severim biliyorsun ne demek?
Küstün. Çünkü çiçeğim villalar, müstakil evleri severim yani. Villalar daha iyi yani. Ben plaza çocuğu değilim biliyorsun. Plazalarda yaşamak yerine müstakil böyle villa tarzı böyle kendine has, böyle herkesle iç içe olmayan yerlerde büyümeyi sevdiğim için ileride de bir villa tarzı bir yerde kalmak isterim yani. Öyle apartmandan yani plaza tarzı yerde kalmak istemem.